Ne bileyim de tanıttı işte.
Ha, araba parası alıyormuş ki yazdırırsın bunu.
<laughs> Ha, Baha burada mı?
Aman mazotu dede koysun ya sen gez tabii. Kendin koysan alırsın ondan.
<laughs> Baha burada mı?
Ha?
Baha.
Aha, şehrin tarihi ve turistik yerlerini geziyordu ama burada adamın dibisi burada amma diyor. Yavaş abi tiyzeme vur.
<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne oldu la? Arkadaşlar şu kulaklık inşallah gözükmez ya. Şurada şu kablo. Ha böyle normal dursa gözükmez de. Çok şey ya. Düz durmuyor ya. Arkadan dolaştırsam. Ha, oldu. Tamamdır herhalde ya. Aynen. Tamamdır ya. Gidelim de gezelim gelelim. Bu sefer Skoda yok. Skoda evde. Dedemin arabayla gidelim. Zaten kaç günden kaç zamandan beri de bu arabayla çekmiyorum video. Ay şey neydi? Videoya başlık bul. BMW'ye çarpıyordum. Arkadaşlar video atmamamın sebebi ben bu sene tekrar sınava giriyorum. Ona çalışıyorum ya, zaman bulamıyorum video çekmek için. O yüzden atamıyorum yani, kusura bakmayın. Ya gelmesen ölür. Bak buraya da asfalt dökmüşlerdi ama bunu niye dökmüşler bilmiyorum. Avra ne lan? Karla bu. Vallahi kar.
Ey gidi Borra. Ha buradan hemen yukarı. La uşakları alsam mıydım ya? Alayım onları. Geliyor musunuz? Gezmeye.
Video mu çekiyor?
Evet. Gelirseniz haydi. Tamam git koy gel haydi hızlı. Alalım uşakları ya. Ha bunu bir tutturmalık bir şey bulsam ya. Gelmiyor mu arkadaş? Şimdi kafanı o tarafa çek. Niye gelmiyor?
Bilmiyorum ki. Nesi mi nesi var?
Annesi niye izin vermeyecek? Ana bir şey diyemem. O zamanlarda ben de korkardım.
Sen tanıdıksın ya.
Sorun yok. Ne yaparsın? Ne var ne yok?
Evet. İdmandan geldik.
Maç mı? Nerede idman yaparsınız?
1461'de oynuyoruz ya. Onun şeyde forma gelmeden sahası var zaten.
Şeyde mi? Havuz vardı.
Aha.
O araya girmedi la.
Virajı aldığında orada zaten saha.
Yoksa. Forum yoluna giriyorsun ya.
Bir bayır vardı forma inerken.
He aşağı oradan sağa mı dönüyorsun?
Aha.
He tamam.
Bu abi nerede?
Ma amcam lan ya.
Takılıyor onda.
La ben de evden çıkmadım. Ders çalışıyordum. Ekmek almaya gidiyorum dedemlere. Bora'yı gördüm. Niye Bora'yla gitmedin?
En son kaçtım bir ara.
Sürüyorsun değil mi motoru sen?
Ondan sonra kaçmadım da şey marketin orada dolanıyordum.
Motorla mı kaçtın?
Patron gördü. Salih abi.
Salih amca dediğin abi yaşlı adam mı?
Hı hı. Şeyde var da hep kafede oturuyor. Avcısı var.
Ne dedi?
Sizin kafanızı gözünüzü patlatırım. Dağdır. Ne motor bindiğim var ne sürüyor. Ha büyük babam var.
Amcama burada mı?
Burada amca. Ha bu.
Amcam var. Yok, arabasını gördüm de. Aa, çıkmıştı arabası. Şeydeydi, servisteydi arabası.
<laughs> Kulaklığının yarısını koparttım.
Şeydi ya, bozuktu. Zaten video kulaklığım değil. Normalde Skoda da video kulaklığı. Görmüyor musun abi bunu hep şeyle. Dönmüş abi. Sen hiç buradan Kavala'ya gittin mi? Diyorsun. Çağla'ya.
Benim köyüm ora.
Kavala'dan mı köyün? Nerede?
Şey, Kavala da işte.
Kavala'da da nerede?
Nerede? Nasıl der? Bora abinin evini biliyor musun, köydeki evini? Yok. Benim annemle babam oralı. Nereden alacaksın? Kavala'dan.
Kimi?
Ekmek.
Yok oğlum, gezerim ha şimdi ya. Videodayım ya.
Ben
Sizin oradan alacağım ekmeği ya. Okul nasıl gidiyor? Başladı daha sınavlar.
başladı. Kaç abonesin?
1600 mü neydi?
Oldun mu o kadar? Geldi mi plaket?
Oğlum ne plaketi la?
Pardon. Biri 150 bin, biri 100 bin.
50 bin yok ki, 100 bin var. 50 bin yok büyük ihtimal.
Var ya.
100 bin var. 50 bin yok oğlum, kafayı mı yedin ya? Ya olabilir ama 50 bin yok ki.
Olması lazım.
Millet hep 100 bin diye paylaşıyor da. Oğlum buradan dönelim. Buradan hiç arabaya vurmayalım abi yollar.
Diğer taraftan vursan daha iyi.
He?
O yol bozuk değil ki, bura bozuk.
Oğlum oradan yukarı çıkacağım gene. Geleceğim aşağı.
Dolmuşlar bile buradan işiyor artık ya.
Dolmuşlar daha buradan gidiyor da.
Park yoldan değil, diğer yol. Çamurlu yol.
Abi dümdüz mü gidiyorlar?
Hı hı. Daha kolay.
Daha kolay değil. Açıldı mı o yol? He lan abi gelen dolmuş.
Hı hı. Biz Bora abilerden gidiyoruz. Köye gittiğimizde.
Motorla mı gidiyorsunuz?
He.
<laughs>
Skoda nerede daha görmüyorum onu.
Ya oğlum kaç günden beri yıkanmayı biliyor musun? Ekte herhalde bir aydan beri yıkandı yok araba. Ha fazla sürmüyorum ya.
Çıkartmışsın koç yazısını.
Oğlum kaç ne zamandan önce.
Niye çıkarttın ki?
Ne bileyim başta yakıştırdım arabaya ama sonradan.
Videonu izledim de şey dedim. Bir takipçim demiş ki böyle böyle bir şey olur.
Aynen. Yok şey takipçi mi bilmiyorum da ben de dedim onu. Da cam silici silince abi şey var ya plastik.
Plastik.
O plastiğin uçları şey oluyor.
Sürtün.
Aşınıyor. Sonra camı adam akıllı silmiyor.
Orada bir arabaya fotoğraf çekmişti. Ya Skoda'ya ya buna.
Skoda'ya çektim. Attım onu sahibinden ama güzel fiyat
Satacak mısınız onu?
ya attım ya, dediğim fiyata alan olursa satardım her türlü.
Babam mı dedi senin kararın.
Ya araba benim değil oğlum. Araba babamın da. Babam dedi tabii at diye. Ben
Ne kadar aldınız?
160'a aldık.
160 lira. Kaça satıyorsunuz?
165 yazdım. Ama dedim gene aldığım fiyatı satarım dedim.
5.
Yani 160'a satarım her türlü dedim. Ama hep fiyatlar düştüğü için.
Amcam değil.
Nasıl amca?
İyi amcam bu kimdi? Kimsin sen de? Kimdi bu?
Şey daha bu altta market var ya.
Abi şey mi?
Evet.
Fıs fıs mıdır nedir?
Farm.
Parmağı.
<laughs>
He, bunun nesi bu?
Ne bileyim de tanıttı işte.
Ha, araba parası alıyor musun?
Yersin.
Yazdırırsın bunu.
<laughs> Abi Baha orada burada mı?
Aman mazotu dede koysun ya sen gel tabii. Kendin koysan alırsın ondan.
<laughs> Baha burada mı?
Ha?
Baha.
Aha, şehrin tarihi ve turistik yerlerini geziyordu ama burada adamın dibisi burada amma diyor. Yavaş abi tiyzeme vur.
<laughs> Çıkmış şey, araban çıkmış, hayırlı olsun.
Ya. Nasıl oldu parlaydı ha?
Vurdun mu? Ciladan vurdurdun.
Ya da vurdum onu. Motorunu bir gör aynı oldu sıfır gibi.
Değil mi? Neyse onu da hallederiz yakında.
Sıkıntı yok, problem yok.
<laughs> İyi biz gidiyoruz amca.
Abi tizeme aman astarojdan marojdan.
Hadi <laughs> görüşürüz. Kapatacağım.
Hiç geldin mi fındık altına?
Tabraya mı?
Hı hı.
Orayı bir diyeceğim de bakayım abi videoyu devam ediyor mu?
Oh.
Ha, ediyormuş. Arada sırada şey yapayım.
Kendi kapanıyor.
Kapanıyor kendi. Buraya hiç gelmedim.
Ben geldim babamla.
Ne yaptın?
Hiç ya babamın arkadaşı İbrahim abi.
Baban da kafeciydi değil mi?
Ya.
Kafede çalışmıyor muydu?
Ya he. Yok o benim babam değil ya.
Öyleydi de. La yok oğlum şeydi.
Yok.
Sen demiyor muydun oğlum babam işte nargile margile şey yapaydı.
Hayır hayır. Arkadaşına yardım ediyordu.
Tamam da kafede şey yapaydı o da.
Ha. Markette ilgileniyordu. Murat abi babam. Tarihi turistik yerleri gezdi.
Amcamla video çeksem çekerim ya.
Kapıştırın arabaları buradan döndüğümüz yere kadar.
He?
Döndük ya az önce yani.
He?
Orada sizin oradan oraya kadar yarıştırın.
Ya oğlum abi yoldan kim kimi geçecek? Farz et ben önde başladım. Ha burada beni nasıl sollayacak abi yolda? Buraya tek tek araba sığıyor bak. Ve o dediğin şey normal şey düz yolda olur.
Senin terasın orada.
Aynen orası. Ama orası da çok kısa mesafe. Abi yeni yapılan yol var ya.
Orada olabilir.
Ramazan'ın önüne inen.
Aynen orada olabilir. Ya yukarı ya aşağı.
Ama bayağı dümdüz olacak ya. Yarış pisti gibi bir yer olacak. Öyle yapacağız.
Skoda'da Range Rover. Siz bir ara bir Kangoo ile Skoda'yı mı?
Kangoo ile Skoda'yı yaptık. Sonra şeyi de yaptık biz. Adı neydi? Ha bununla Range Rover'la Skoda'yı da yaptık. O Skoda'yı aldığımız gün.
Ya biliyorum izledim o videoyu.
Al bunu. Ha bunu da al.
Korna çalsana Bora abi işte.
Bana iki ekmek al gel koş.
Ne haber la? Abi yoldan buldun da karı. Atma atma atma.
Kapat camı kapat.
<laughs> Nere? La atma da. <laughs> Nere?
O zaman
La at bir tane bari, at hadi. Heh. Ya amına. Uf. <laughs> Sıfır geçti. Oğlum ondan niye la şey kay? <laughs> Yo. <laughs> Kanka sen kal burada, ben giderim. Gezmek sardı mı?
Sardı.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz, kapatayım da.
Atsana at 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 at.
<laughs> Mermi fırlatıyor sanki ya. Hadi abi inşallah taze ekmeklerden koydu amına. Ha buradaki büyüğünü almış ha. Ha burada vardı bir tane büyük kar, onu almış. Ama dün gitmiş o herhalde şeye. Zigana Dağı'na mı gitmişti, bir yere gitmiş. Çok seviyorum abi suya böyle hızlı girmeyi de. Allah korusun direksiyon şeyini kaybedince var ya. Hakimiyetini kaybedince direkt araba yani kendi kendine gitmeye başlıyor. Kontrol edemiyorsun. Bayılıyorum şu vites küçültmeye sırayla ya.
Arkadaşlar videomuz da bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.